Merhabalar sevgili Ali İhsan Özmen.
Merhaba.
Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ben Burdur'un Gölhisar kazasındanım. Almanya'da yetmiş birden bu tarafa Almanya'dayım. Almanya'dan emekli oldum. altı ay Türkiye'de kalıyorum. altı ay Almanya'da kalıyorum.
Peki Almanya'da göreviniz neydi?
Türk Federasyonu'nda başkanlık yardımcılığı yaptım uzun yıllar.
Evet.
Orada görevim e, Avrupa Türklerine e, sorunlarına dinlemek, onların sorunlarına çalışmaları yaptık ve sorunlarını gidermeye çalışıyoruz.
Evet.
Hala çalışıyoruz.
Peki sadece Almanya mı, Avrupa'nın?
Avrupa dedim ya, Avrupa.
Evet. Avrupa'daki bütün.
Bütün Avrupa.
Evet, çok güzel, çok tebrik ederiz bu çalışmalarınızdan dolayı.
Hı.
Peki e, altı ay Türkiye'de, altı ay Almanya'da yaşıyorum dediniz. Hem Avrupa'yı hem Türkiye'yi bilen biri olarak soruyoruz. Nasıl görüyorsunuz ülkemizin mevcut halini?
Ülkemizin mevcut hali durumu çok çok üstündür. Ülkemiz büyük bir kalkınma içerisinde kalkınmıştır. Avrupa'da bu kalkınma hızı kesilmiştir. Yani ülkemize Allah selamet versin.
İyi görüyorsunuz.
İyi görüyorum.
Peki çok kısa olarak da şunu söyleyeceğim. Referandum sonuçlarını nasıl görüyorsunuz Avrupa'da yaşayan biri olarak?
Referandum sonuçları çok güzel oldu. Hakkımızı, hakkımızı çok hayırlı oldu.
Evet çıkmasını diyorsunuz, öyle mi?
Ee, evet çıkmasın tabii ki yani. Evet çıkması bizim için çok hayırlı oldu. Ülkemizin önü açıl, açıldı. Allah bu ülkemizin önünü açan liderimiz, liderlerimizden Allah razı olsun. Devlet büyüklerimizden Allah razı olsun. Bilakis e, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dan Allah razı olsun. Allah İslam ülkesine, Türk Türk İslam ülkesine böyle liderlere başımızdan eksik etmesin. Evet.
Peki teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Ee, bize imkan tanıdınız bu Gölhisar ortamında siz doğal havada bizlerle röportaj teklifini kabul ettiniz. Sağ olun, var olun, iyi günler.
Ben teşekkür ederim.